Gelelim Sadet'e.
Dur, dur. Çok güzel bir program. Habertürk'te sürekli takip ediyorum. Lezzet Durakları değil mi ismi? Lezzet Durakları. Fakat ha? Ha, lezzet haritası, lezzet haritası bayılıyorum. Lezzet dura- durakları e, Mehmet abinin programıydı. Bu hep lezzetli. Lezzet durakları, lezzet, bu lezzet haritası. Lezzet haritası o kadar güzel ki. Fakat baba, hani şimdi sucuk gösteriyorlar, insanların canı çekiyor. Fakat bir yumurtaya, bir yumurta kırar. Üniversite öğrencisi de kırar. Herkes kırar. Ulan kırar da böyle yumurta yenir mi be? Böyle yumurta yenir mi be? Şu yumurta yiyişe bak. Görelim.
Sadet'e. Aman Allah'ım.
Dur. Ben olsam bu programın adını yemek yiyen kadın koyarım. Ya olsa vallahi keçi boku olsa şöyle getirse insana vallahi yedirir. Bak. Yani keçi boku olsa Asena gibi geliyor ağza bak. Buyurun.
Ay sizsiz boğazımdan geçmiyor. Hani el emeği göz nurunuz var. Oh bal olsun bal. Bak ellerimle besliyorum, görüyorsunuz değil mi yani kıymetimi bilin.
Teşekkür ederiz.
Açın. Heh. Oh bal olsun bal. Bal.
Sizin bunu elinizden yemek gerçekten de çok lezzetli yani.
He, bütün marifet bende.
Dur, dur. Bir dakika durun. Baba, televizyon böyle bir şeydir. kırk yıllık yumurtayı bir tane kadıncağız, çok da tatlı bir kadın ama delirmiş. Delirmiş. Mesela ben sana gelsem desem ki böyle <laughs> e, al, bal olsun bal, bal olsun. Bal olsun. Bal olsun bal.
Allah'tan yumurta, arkada iki bir tane de sucuk var.
Sucuklar var ama onlardan yemiyorlar ayıp olmasın diye, ama bal olsun diye yediriyor.
Yani yemiyorlar.
O da diyor ki sizin elinizden ne olsa yenir diyor. Devam.
De çok lezzetli yani.
He, bütün marifet bende.
Teşekkür ederim. Evet.